Çok, çok beğendim. Çok ilginç bir yaklaşım ve anladığım kadarıyla Türkiye'de ilk defa öyle bir şey oluyor ve adımı vermeleri tabii benim için büyük bir onur. Yani Türkiye'den gelen her şey büyük bir onur ama böyle yeni bir sisteme benim adım vermeleri, başkente olması ayrıca bir onur. Türklerin, Rusların, Almanya'daki Türk kardeşlerimizin ve Amerikalıların geliştirdiği bütün aşıların Covid'i önleme bakımından etkisi var. Bunu kabul etmek lazım. Etmeyenler kendi bilecekleri iş. Kendi bilecekleri iş diyorum da kendileri için. Fakat aşı olmamak başkasına da zarar veriyor. Hiç kimsenin başkalarını tehlikeye atmaya hakkı yok. Onu söylüyorum. Bunu kabul eden eder, etmeyen etmez. Geçen ziyaretimde de söylemiştim ve aleyhimde konuşanlar oldu. İstedikleri kadar konuşsunlar fakat hiç kimsenin başkasının hayatını tehlikeye atmaya hakkı yok. Ben aşı karşıtıyım. Aşı karşıtı olabilirsin, evine kapan ve aşı olma ama dışarıya çıkarsan, milleti bulaştırırsan buna hakkın yok. Turkovac aşısı duyduğum kadarıyla etkili ve koruyucu. Dünyaca kabul edilmesi için bunun neşredilmesi bekleniyor. Fakat şu andaki veriler Turkovac'ın çalıştığını ve Turkovac'ın etkili olduğunu gösteriyor ve bana sorarsanız isteyen Turkovac'ı kullansın üçüncü aşı olarak.
Bu aşıların ileriki dönemde siz tabii ki daha iyi bilirsiniz. DNA üzerinde etkisi, insan üzerinde etkisi olur mu?
Yok anam, yok, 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 yok.
mRNA mı, inaktif mi?
Mantıksız. Daha önce de söyledim, mantıksız. Ben sosyal medya okumam ama okuyan biri bana yazmıştı. Aziz Sancar biraz moleküler biyoloji öğrensin diyor.
Estağfurullah.
Onu yazan adam doğmadan önce ben mRNA'yı çalışıyordum. O bakımdan genomumuzu etkiler bilmem ne, onlar safsata.
Ben size bir de şunu sormak istiyorum dikkatimi çektiği için. Geldiğinizden beri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin rozeti yakanızda. Bunun bir anlamı var mıdır acaba? Bizle paylaşır mısınız?
Benim manevi kızım orada oturuyor. Kuzey Kıbrıslı ve Onun babası Erenköy gazisi. Biz burada oturup Vatan Millet Sakarya konuşuyoruz ama tıbbiyede veya hukukta 4. 5. sınıftayken işini gücünü bırakıp Erenköy'e gidip orada Kıbrıs'ı, Kıbrıs Türk'ünü savunmak benim için çok önemli. Ve o bakımdan onu yapanlara, onun çocuklarına büyük hayranlığım var ve bunu onurla taşırım. Türk gençliğine söylemek istediğim şu. Dünyada saygınlık istiyorsanız önce kendinize saygınlığınız olacak. Kendinizle gurur duyacaksınız, başkası da sizi sayacak. Biz saygınlık istiyorsak Amerika'yı, bilmem İngiltere'yi, Almanya'yı, onlara hayranlıkla saygınlık kazanmayız. Biz kendimize, Türk dünyasına saygınlığımız olursa o zaman başkaları da bizi sayar. Ve Azerbaycan tabii Türk dünyasının bir parçasıdır. Azerbaycan'ın toprağı 30 yıl işgal altındaydı. Batılılar ikiyüzlüydü. Minsk grubu diye kukla bir şey kurdular ve 30 yıl bir şey yapmadılar. En sonunda hakkımızı zorla aldık ve tabii bu beni çok memnun etti.
Mi peki?
Anıtkabir'i ziyaret ettim. Anıtkabir'i ben 3. sınıfı Ankara'da okudum.
Hı hı.
O zamandan beri her Ankara'ya gelişimde Anıtkabir'i ziyaret ederim. Kanser tedavisi çok uzun vadeli bir şey. Biri çıkar ben kanser tedavi buldum derse inanmayın.
Hı hı.
Bu yavaş yavaş birçok kanserler tedavi edilebiliyor ve biz de o konuda uğraşıyoruz. Buraya gelmeden bir hafta önce önemli bir buluş yaptık ve bu kanser tedavisinde kullanılabilecek, beyin kanserinde kullanılabilecek bir buluş. Ama uzun vadede bunun gerçekleşebileceğini söyleyemem. Ama benim için çok tatmin edici bir buluştu. Onu tabii bu memleketi ziyaret ediyorum. O size orada çalışıyoruz, bir şeyler yapıyoruz demek istedim.